Evet arkadaşlar, arabamızın yapım aşamalarına hala devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Bu modeli kullanacağım arabada. Normalde öbür modeli de bu yapmıştım. Yani sizin isteğiniz üzerine modeli değiştirebiliriz. Üzerinde böyle çok güzel bir sunroofu var. 10 numara bir sunroof yaptım. Yandan bakacak olursak bu çıtası, altında kapı kolu. Bence gerçekten güzel bir şey oluyor. Üstüne baktığımız zaman da bu gördüğümüz parça arkaya doğru kavislenecek. Daha güzel bir hale getirilecek. Bu gece onun üzerinde çalışacağım. Şurada size ne kadar uğraştığımı, hani ufak görünen aslında ama gerçekten çok uğraştıran ince detayları göstermeye çalışacağım. Yani şu anda kameranın açısına bakıyorum ama şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu parçayı yapmaya başlıyoruz. Yani ben cam macununu kullandım. Aslında kullanılmaması gereken bir malzeme. Yani şöyle kullanılmaması gereken bir malzeme. Bu araba şu an yaptığım şey kalıp olduğu için kalıba dayanmayacaktır. Yani bunun üstüne ben eşek samanı dediğimiz, yani cam elyaf da diyorlar. Biz eşek samanı diyoruz. Eşek samanından yeterli verimi alamayız. Yani bunun üstüne koyduğumuz zaman eşek samanını bastırmamız gerekecek, taramamız gerekecek ve iyice yerleştirmemiz gerekecek. O işlemi yaptığımız zaman aslında bu cam macunu herhangi bir işlevi kalmayacak. Yani boşuna çekilmiş olacak, ezilecek çünkü. Ama ben bunun üstüne polyester malzemeyle güzelce kaplama yaparak bunu katı bir kıvama getireceğim. Yani oynayabilirliğini minimuma indirmeye çalışacağım. Yani bunun için de uğraşıyorum. Eğer gerçekten merak ediyorsanız bu arabanın sonuçları ne olacak, nasıl ilerleyecek, yani kanalımda olmanızı isterim. Ben de heyecanlıyım. Ben de bir an önce bitsin ve istediğim sonucu alayım istiyorum. Yani şu anda gördüğünüz araba ortalama 1.5 yani 1.5 metre uzunluğunda, 56 santim genişliğinde ve gerçekten de 35-40 kilo ağırlığında bir araba olacak. Yani bu araba üzerinde çok güzel bir motorla karşılaştıracağım sizi. Bu arabanın motoru gerçekten hakkını verecek bir motor olacak. Yani ben öyle düşünüyorum şu an için. Eğer ben düşünüyorsam da yaparım diye inanıyorum. Buraya kadar gelen bir insan buradan sonra vazgeçmez. Yani şu anda saat sabah 6.30 suları. Ben bunu neden bu saatte yapıyorum? Çünkü insan rahatlamak istiyor. Ben bu projeyi yapmaya başladığımda değişik bir ilham gelmişti. Yani ben bu projeyi ortalama 3-4 senedir düşünüyorum. Neden kendime oyuncak bir araba yapmayayım ki? Neden oynayabileceğim bir arabam olmasın diye. Yani kendim yapmak istiyordum. Çünkü bütün arızasını, herhangi bir kopuğunu, hani çürüğünü çarığını derler ya, herhangi bir çürüğünü çarığını bileyim. Nereden arıza verecek, verdiği arızalar ne olacak, bunlarla ilgili yaşayacağım sorunlar neler. Yani diğer oyuncak RC arabalarında mesela bende uzaktan kumandalı RC arabası vardı. Nitro yakıtlı. Onda gerçekten şöyle söyleyeyim. En ufak bir ayar bile insanı yoruyor. O benzinli arabalarda, nitro yakıtlı arabalarda benzinlilerden ziyade sürekli temizlik ve bakım gerekiyor. Yani sürekli bir bakım yapmalısınız. Oynadıktan sonra sürekli temizlemelisiniz. Yağlı bir şekilde bırakmamalısınız. Aracınızı söküp toplamalısınız. Buji ısıtıcısı zaten sürekli bozulan bir parça. Yani ne olursa olsun sürekli masraf çıkarttığını düşündüğüm bir oyuncak arabamdı o. Onun devresini bozdum. Komple söktüm. Yani parça pinçik yaptım. Ve bu araba projesi üzerinde yaptığım tasarlamalar, yaptığım hesaplamalar sonucunda olabileceğini düşündüm. Yani aynı parçaların birebir ölçüsünde değil de aynı parçaların daha büyük ebatlarında ölçü çıkarttığım zaman bu işi yapabileceğime inandım. Ve bu işe girdim. YouTube'a da çok yeniyim. Yani daha gerçekten çok yeniyim. Ama sizlerin sayesinde bir şeyleri başarabileceğime ve bir şeylerin üzerinde ne kadar bir etkimin olduğunu göstermeye çalışacağım. Yani bununla ilgili zamanla beni tanıyacaksınız diye düşünüyorum. Ben öyle Sıradan bir insanım ama hayallerim hiç sıradan değil. Yani çok fazla şey düşünüp çok fazla detaya takılan bir insanım. Tek sıkıntımız birazcık detaycı olmam sanırım. Daha önce yaptığım çalışmaların hiçbirisinin herhangi bir kaydını bırakmamıştım. Çünkü yaptığım çalışmaları ya hediye etmiştim ya da öylesine harap olmuştu. Cilim çamuruyla çalışmalarım vardı. Birebir gerçek insan kafatası boyutunda bir kafatası yapmıştım. Küllük bazlı bir kafatasıydı. Üniversite ortamında gerçekten en çok ihtiyacınız olacak şey küllüktür. Yani o masanın üstüne bir küllük konulması gerekir. Ben de o küllüğü halamın oğluna hediye ettim. Yani orada yaptım. Onların bahçesinden aldığım toprakla yaptım. Ona hediye etmek istedim. Ona hediye ettim. Onun da hala sakladığını düşünüyorum. İnşallah saklıyordur. Yani anlayacağınız böyle. Sizi biraz sıkıyor olabilirim. Konuşmalarım belki değişik geliyor olabilir. Ama ben hedeflerimin ne kadar uzakta olduğuyla ilgili plan yapmıyorum. Sadece hedeflerimi nasıl bana yakınlaştırabilirim diye planlar yapıyorum. Ve insanlar gerçekten istedikleri her şeyi yapabilecek zekaya ve kabiliyete sahip oldukları halde kesinlikle bir su bile almaya üşenir hale geldik. Yani yürüyen merdivenler bizi hantallaştırdı. İnsanlığı bitirecek kıvama getirdi. Yani birazcık azim. Tek isteğim sizden kendinize inanın ve başarabileceğiniz şeyleri görün. Yani bana kimse inanmasa bile benim kendime inancım bunları yaptırıyor. Çünkü kimsenin bana inanmasına ihtiyacım yok. Sadece bazen insan istiyor ki yanında olsun. Hani yanında birileri olsun. Çünkü gerçekten şu projeyi yaptığımda yanımda olan insanlara çok teşekkür ediyorum. Ama daha başka insanların da yanımda olmasını isterdim. Yani herkes kendisi bilir. Bundan sonra yapacağım işlerde de elimden gelenin en iyisini yapacağıma inanıyorum. Daha değişik projelerimiz var. Yine araba üzerinde. Ama daha değişik ebatlarda ve daha farklı tarzlarda bir araba. Bu Mercedes C63 serisini de şuradan esinlendim. Yani benim en çok sevdiğim arabalardan bir tanesi Mercedes C63'tür. Neden? Hem çok donanımlı, hem ağır bir iskelete sahip, heybetli bir yapısı var. Yani beni cezbediyordu açıkçası. Beni cezbetmesi de ona olan meramı her geçen gün arttırıyordu.
Bir gün bu arabanın üzerinde yapacağımı netleştirdiğim an şunu söyledim kendime: neden Mercedes C63 yapmıyorum ki? Hani yok çünkü. Oyuncak araba olarak, benzinli olarak maalesef ben Mercedes C63 pick-up kamyoneti görmedim. Böyle bir oyuncağın olmadığını düşünerek de bu projeye başladım. Ve ebat olarak da gerçekten Türkiye'de tek boyutunda olacak. 1,5 metre boyu var. Yani bu boy aslında hesapladığımız gibi gerçekleşmediği için bu hale geldi. Çünkü benim hesaplarıma göre böyle olmayacaktı. Birazcık daha ufak ve daha kibar bir araç olacaktı. Ama istedik ki birazcık çılgınlık yapalım. Birazcık değişiklik olsun. Yani diğerlerinden bir farkımız olsun. Madem kendimiz yapıyoruz, neden sıradan olsun ki dedim. Yani bir adım da orada öne çıkmaya çalıştık açıkçası. Ama düşünüyorum ki her şey çok güzel olacak ve her şey istediğimiz gibi olacak. Benim yanımda olursanız bu süre zarf boyunca çok teşekkür ederim. Yani çünkü ihtiyacım var. <laughs> Desteklerinize, mesajlarınıza, yorumlarınıza, hatta ve hatta değişik fikirlerinize bile ihtiyacım var. Bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Yani kendi açımdan bazı şeyleri geliştirmek beni mutlu eder. Yani sizin bunu bana söylemeniz beni ekstra bir mutlu eder. Çünkü insanlar sürekli gelişmelidir. Yani sürekli gelişmek zorundasın. Her geçen gün yeni telefon çıkıyor. Yani bir sene sonra <laughs> teknolojiye şaşıramıyoruz artık. Çünkü alışıyoruz. Aa bu da mı çıktı demiyoruz. Çünkü biliyoruz çıkacak yani. Yani biz de bu teknoloji üzerine çalışmalarımızın yanı sıra hobi olarak yapmak istediğimiz bir hedefimizi gerçekleştirmek istedik. Yani ben çoğul konuşuyorum aslında ama kafamın içinde benim gibi bir yaramaz daha var. Ben onunla sürekli, yani kafamda kendimle konuşa konuşa bazı şeyleri netleştirebiliyorum. Yani bu da neye yarar bilmiyorum ama gerçekten değişik bir şey. İnsanın kendiyle konuşup başarıya ulaşabilmesi değişik sonuç. Ama tavsiye ederim, kendinizle konuşun. Yani hiç kimseyle konuşmayacak olduğunuz zamanlar olacak, konuşamayacağınız zamanlar olacak. Belki de birçoğunuzun öyle zamanları olmuştur.
Yani askere giden insanlar bunu iyi anlar. Nöbet yerinde kimseyle konuşmadan saatlerce durabilen insanlara Allah sabır versin. Ben konuşmayı çok seven bir insanım. <laughs> Bunu anlayacaksınızdır diye düşünüyorum. Çünkü çok konuşuyorum ve farklı farklı konulara atlıyorum. Yani bu da benim bir yapım. Yani böyleydim, böyle devam edeceğim. Değişen bir şey olmayacak çünkü insan kendini bildiği halde değişmeye çalışıyorsa gerçekten o insan kendini bilmiyordur. Yani düşüncelerini yönlendiremiyordur diye düşünüyorum. Bence gayet güzel oldu. Şuralara ufak detaylarla şekillendirdiğimiz zaman şöyle dürüt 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 dürüt. Yani ben büyük ihtimal bunu yaparken videoyu hızlandıracağım. Ama ses kaydı nasıl olur? Bir şekilde bakarız. Olmadı komple. Zaten 12 dakika sürüyormuş. Montajla halledeceğiz artık.